Yine yumurtalı pilav mı anne? Bu sefaletten bıktım artık, diye bağırdı öfke dolu yüreğiyle. Annesi irkildi. Kaşık titreyen ellerinden düştü. Başını öne eğdi, sanki utancını gizlemek ister gibiydi. Elimizde kalan sadece bu oğlum, diye fısıldadı. Neredeyse duyulmayacak bir sesle. Çocuk öfkeyle tabağı masaya fırlattı. Pilav yere saçıldı. Gürültüsü anlamsızdı. Birkaç pirinç tanesi annesinin yüzüne yapıştı. O zaman al, kendin ye bu pisliği, diye bağırdı ve arkasını dönüp gitti. Annesi bir şey diyemedi. Yavaşça dizlerinin üzerine çöktü. Sessizce yere saçılan her bir pirinç tanesini tek tek toplamaya başladı. Sanki geride kalan son şeyleri, hem yemeği hem onurunu kurtarmaya çalışır gibiydi. Sonra odasına çekildi. Her gece olduğu gibi yatağının yanına diz çöktü ve dua etti oğlu için. Ama oğlu artık sevgi hissetmiyordu. Annesine sadece değersiz, yük bir varlık gibi bakıyordu. Birkaç gün sonra kalktı ve şöyle dedi. Gidiyorum. Bu sefil hayattan bıktım. Şansımı şehirde deneyeceğim. Daha iyisini istiyorum. Annesi kalması için yalvarmadı. Gözyaşı dökmedi. Ama yüreği paramparça halde elini tuttu ve şöyle söyledi. Ne olur telefonlarıma cevap ver. Yalvarıyorum oğlum. İçtenlikle yalvarıyordu. O ise gözlerini devirdi sıkılmış bir halde. Bunun üzerine annesi kısık bir sesle ekledi. Yorgunum. Günlerimin sayılı olduğunu hissediyorum. Bir gün seni aramazsam bil ki ben gitmişimdir. Oğlan elini çekti ve gitti. Bir veda bile etmeden. Büyük şehir hayal ettiği gibi değildi. Nerede iş bulduysa çalıştı. Hamallık, gece kulübünde güvenlik, inşaatta işçilik. Yemek çok zor bulunuyordu. Para daha da zor. Ama her gün telefonu çalıyordu. Arayan annesiydi. Merhaba oğlum, iyi misin? Meşgulüm anne, kapatıyorum. Ve kapatırdı. Sinirle, aceleyle. Ta ki bir gün o telefon çalmayana kadar. Ve o sessizlik. Bağırdı ve tüm gün telefona baktı. Akşam olunca aklından bir düşünce geçti. Öldü. Ağlamadı, geri de aramadı. Cenazeye gitmek için çabalamadı. Zaten gücü yoktu. Olsa da gitmezdi. Günler geçti. Artık biliyordu. Annesi hayatta değildi. Aylar sonra sefalet içinde tükenmişken bir teklifi kabul etti.
Kolay para. Sadece aracı süreceksin, dedi tanıdığı biri. Ne olduğunu biliyordu. Araç yasaklı maddeyle doluydu. Ama kabul etti. Başarmak istiyordu. Hızlıca. O gece direksiyon başına oturdu. Koltuğu ayarladı, ellerini direksiyona koydu. Telefon titredi. Açtı. Oğlum, ne olur gitme. Bu yolculuğa çıkma. Geri dön. Vazgeç bu düşünceden. Ses onun sesiydi. Kalbi bir an duracak gibi oldu. Anne, yaşıyor musun? Ne olur dinle beni. Eve dön ve kendine dikkat et. Sonra kapattı. Yüzüne çarpan bir tokat gibi geri aramaya çalıştı. Ama telesekreterin sesi buz gibiydi. Böyle bir numara yok. Ter içinde arabadan indi. Göğsü sıkışıyordu. Elinde kalan birkaç kıyafet ve bir spor ayakkabısını sattı. Sokakta takas yaparak eve dönecek kadar para topladı. Vardığında sokak her zamankinden sessizdi. Komşular acıyarak bakıyordu. Annen bir ay önce vefat etti dediler. Kaldırıma yığıldı, paramparça olmuştu. Olamaz, daha dün aradı beni. Konuştuk. Hayır evladım, çoktan gitti o. Eve girdi. Annesinin kokusu hala salondaydı. Odasında sessizliği can yakıyordu. Yatağın yanında diz izleri duruyordu. Orada diz çöküp her gün dua ederdi. Oğlu için. Bir köşede dua listesi, en üstte onun ismi. Her gün işaretlenmişti. Gidişinden ölümünün bir gün öncesine kadar. O da diz çöktü. Elleri titriyordu. Gözyaşları durmaksızın akıyordu. Mutfağa koştu, yüzünü yıkadı ve o zaman gördü. Masada katlanmış bir kağıt vardı. Mektup değildi. Bir duaydı bu. Annesinin el yazısıyla yazılmıştı. Rabbim, ölümümün yaklaştığını hissediyorum ve gidersem artık oğlum için dua edemeyeceğim. Bu yüzden onu sana emanet ediyorum. Eğer bir gün tehlikeye girerse ne olur onu uyar, bu numarayı ara. Ve altında oğlunun telefon numarası vardı. O anda cep telefonu tekrar titredi. Bir haber bildirimi geldi. Kurşun yağmuruna tutulan araç, sürücü öldü, yük kayıp. Fotoğrafsa o gece kullanacağı araçtı. Yere yığıldı, diz çöktü ve anladı. O telefon gökyüzünden gelmişti. Allah Nankör bir evladı kurtarmak için annenin o son duasına cevap vermişti. Bazı sevgiler vardır, her gün arar ve biz onları görmezden geliriz. Ama o sevgi sustuğunda dünya daha soğuk, daha sert, daha yalnız olur. Hala o sesi, o çalan telefonu, o uzanan eli görüyorsan cevap ver. Yoksa bir gün bunların hepsi sonsuza dek susar.